Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü kar yağacak illeri duyurdu, önemli açıklamalar yaptı, uyarı da geldi yirmi altı ile sarı kodlu uyarı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava durumu raporuna göre e, ülkemiz genelinde yağışlı geçeceği tahmin ediliyor ve Ege, Akdeniz kıyılarında gök gürültülü sağanak beklenirken Akdeniz'in Toroslar mevkisi, Batı ve Doğu Karadeniz'in iç ve yüksek kesimleriyle Doğu Anadolu'nun kuzey ve doğusunda ise kar bekleniyor. Meteoroloji yirmi altı kent için sarı kodlu uyarıda bulunurken yağışların Akdeniz'in Toroslar mevki, Tunceli, Bingöl, Muş, Siirt, Şırnak ve Hakkari çevreleriyle Diyarbakır ve Batman'ın merkez ve kuzey Elazığ'da doğu ilçelerinde kuvvetli kar ve karla karışık yağmur beklendiği, yüksek kesimlerinde ise yoğun kar yağacağı e, olması da beklendi Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından. E, yapılan açıklamalarda özellikle doğu kesiminin artık neredeyse birçok ilinde kar yağışı bekleniyor. Yani doğuya artık kar yağışları tamamen girdi de diyebiliriz yavaş yavaş. Baktığımızda çünkü Meteoroloji Genel Müdürlüğü doğu illeri için e, kar uyarısında bulundu ve birçok doğu illerine de e, kar yağışı uyarısı yaptı açıklamalarında. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Biz sizleri bu tarz haberlerden haberdar edeceğiz. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.